Herkese merhaba sevgili dostlar. Artık siz de evinizde kendiniz inanılmaz güzel besinler ve kürler hazırlayarak bitkilerinizin coşmasını sağlayabilirsiniz. Çiçek açmayan bitkilerinizde, gelişimi yavaş olan bütün bitkilerinizde bu kürümüzü uygulayarak yapabilirsiniz. Aslında daha önce de sizlerle paylaşmıştım bunu. Uygulayan dostlar muhakkak vardır ve inanılmaz güzel de sonuçlar alınıyor. Bu sonuçlar hem bitkinizin çok hızlı bir şekilde çiçeklenmesini hem de gelişmesini sağlıyor. Yapım süreci çok kolay, malzemeleri de çok kolay. Sahip olmanız gereken bir tane maya, markası hiç fark etmez. Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ama önemli olan kuru maya olması en önemli noktalardan bir tanesidir. Ee, malzemelerimizden bir tanesi böyle bir, bir buçuk litrelik bir tane pet şişe mutlaka olması lazım. Ya da bir kapı içerisinde de yapabilirsiniz ama ben bunu şu şekilde kullanıyorum. Hemen göstereyim. Kapağına şöyle görünüyor mu aslında? Yaklaştırırsam. Delikler açtım iğneyle. Bakın aslında üstünde görünüyor. İnce ince delikler açtım. Ve kürümüzü bunu uygularken işlemi o şekilde yapacağım. Hatta şöyle göstereyim bakın. Hem sulama yöntemi çok daha kolay oluyor. Hem de saksının her tarafını eşit bir şekilde verebiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Hemen şöyle biraz indirelim. Evet. Hemen mayamızı açalım. Bir paket maya kullanıyor olmanız yeterli olacaktır. Hemen şuradan bahçe makasımı alayım. Evet. Mayamızı açtık. Evet. Gördüğünüz gibi içine döktük bir paket mayamızı. Sonrasında mayayı güzelce karıştırıyoruz. Herhangi bir şekilde belli bir süre bekletmenize gerek yok. Yani bir gün ya da iki gün kalması gibi bir beklenti içerisinde değiliz. Hemen kullanabileceğiniz bir kür. Ama tabii ki iyice karıştırmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi suyun renginde hemen değişikliği fark ediyoruz. Evet, biraz daha çalkalayalım. Evet. Şimdi hemen Hemen şurada bir sukulentimiz var. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi şöyle toprağa gelecek şekilde, bitkinin üzerine değil toprağa gelecek. Yeterli bir kaşık kadar uygulamasını yapıyoruz. Bu uygulamaların hepsini on beş günde bir, bir defa olmak üzere yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tomurcuklar geliyor. Şimdi onu daha da güçlendirmek için tabii ki maya kürü veriyoruz. Hemen buna da şöyle bir yemek kaşığı kadar verdim. Yani evdeki bütün bitkilerinize bunu uygulayabilirsiniz. Ama söylemiş olduğum gibi miktar önemli. Bakın sukulente uyguladık, kaktüse uyguluyoruz şimdi. Ona da şöyle verelim. Sardunyamızı uyguladık. Ee, başka başka türler göstermek istiyorum. Hemen şurada bir paskalya var. Bakın ne kadar güzel dik dik duruyor. Hem bitkilerinizin gelişimini sağlıyor, hem onların çiçeklenmesini, tomurcuklanmasını sağlıyor. Oldukça güzel bir besin. Hem de çok ucuz. Maya sanırım üç dört T L civarında bir şeydir ama paket olarak satılıyor. Fiyat belki on T L civarında da olabilir. Şu an fiyatlar da artıyor biraz. Hemen buna da verelim. Paskalya uygulamasını da yaptık. Evet, şimdi saksılar hep çok uzağımda aslında. Ee, o yüzden hemen farklı farklı verelim istiyorum ki şurada küçük bir sardunyamız var. Daha önce bunu uygulamıştım. Bir kez daha verelim. Şöyle. Buna da böyle yarım çay kaşığı kadar veriyoruz. Başka, başka, başka hangi bitkilere verebiliriz? Aslında arkamda ağaçlar var gördüğünüz gibi limon, portakal, işte turunç ağaçları mevcut. Onlara da uygulamasını yapabiliriz. Bu üst katında çam ağaçları var. Hemen mesela burada büyük saksıda bir çam ağacımız var. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi. Mesela ona da şuradan verebiliriz hemen toprağına. Hemen ona da şöyle bir kaşık kadar yeterli olacaktır. Yani gönül rahatlığıyla evdeki bütün bitkilerinizi uygulayabilirsiniz. Orkidelerinizi uygulayabilirsiniz, kaktüsleri uygulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi önemli olan nokta on beş günde bir. Ve dozajı aşmadan bakın bunu bütün bitkileri uyguluyor olacağım. Yani burada yüzlerce saksı var. Keza dışarıda yine aynı şekilde ve evin içinde de evdeki bütün bitkilerin hepsini uygulayacağım. Ama kaldı. Belki sizin bu kadar çok saksınız ve çiçeğiniz olmayabilir. E peki nasıl yapacağız? O zaman miktar daha az yapıyor olmanız gerekir. Bu elimdeki şişe bir buçuk litrelik bir şişe. Yani bana yeterli olacaktır ama siz bunu daha küçük bir noktada yapabilirsiniz. Belki bu beş yüz milimlik ya da bir litrelik şişeleri de uygulayabilirsiniz. O zaman da mayanın tamamını değil, yarısından biraz azını ya da yarısı kadar miktarını kullanarak dökerek yapabilirsiniz işte. Çünkü sonrasında bunu bekletiyor olmak ya da işte bir yerde saklamak gibi bir mümkünat yok. E artık havalar da ısındı. E dolaba koysanız bu sefer de çok fazla donacaktır. Ha şöyle bir şey yapabilirsiniz. Belki buz kalıplarının içerisine döküp azar azar bir şekilde dondurup kullanmak istediğinizde de çıkartabilirsiniz. Ama benim size nacizane tavsiyem her seferinde bu işlemi taze bir şekilde yapıyor olmak önemli noktalardan bir tanesidir. Bir de maya suyla birlikte içerisinde durdukça artık inanılmaz bir şekilde bozulmaya e, ve koku oluşumuna neden olacaktır. Bu da bitkilerinizde tabii ki birçok sorunu oluşturabilir. Bu nedenle en güzeli taze bir şekilde uyguluyor olmak önemli noktalardan bir tanesidir. Şimdi şurada sardunyalarımız var. E, onları da gösterelim sizlere. Hemen bir o tarafa doğru gidelim. Evet, şimdi buradaki sardunyalarımızı da görüyorsunuz. Şöyle daha da yakından göstereyim. Bakın, farklı farklı renklerle ve farklı türlerde mevcut. Burada roz sardunyalarımız da var. Hemen şimdi onlara da biraz uygulamasını yapalım. Buradaki amacım hani sizlere farklı farklı bitkilerinizde de çok gönül rahatlığıyla uygulayabileceğinizi göstermek. Evet, şuradan hemen. Gördüğünüz gibi çiçeğin kendisine değil, köküne değil, toprağına uygulama yapıyoruz sevgili dostlar. Direkt olarak bitkinin köküne ya da kendisine vermemeniz gerekir. Hemen şöyle verelim. Gördüğünüz gibi miktarı da az bir şekilde veriyoruz. Evet, onu da verdik. Şuradan hemen bunu da uygulamasını yapalım. Tekrarlayalım. Dediğimiz gibi toprağa uygulama yapıyoruz. Ve mutlaka on beş günde bir, yani haftalık olarak yapıyor olmanız bitkiyi yoracaktır bu anlamda. Bu nedenle bu sürelere dikkat ediniz ve kullanım şekline de dikkat ediyor olmanız önemli noktalardan bir tanesidir. Evet, şurada bir gördüğünüz gibi böyle güzel bir tane göknar çamımız var. Dibinde de yaprak sardunyalarımız var. Onları dikmiştik. Onları da gösterelim hemen. Şöyle çam ağacına da verelim. Evet, burada yeni filizler var. Şurada bir tane daha sardunyamız var. Yapraktan diktiğimiz, ona da verelim. Evet sevgili dostlar. Siz de evinizde kendiniz harika besinler yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.